Oraya koy. Su içme, yemek yeme oğlum. Şunu oraya koyayım. Sonra yersiniz. Önünden.
Hem
Efendim.
bu sofrada çok bir hata var.
Ne eksik?
Ne var hata söyle.
Beyaz yazdı. <laughs>
Hata ne olabilir? Yok ki bir şey.
Peynir mi?
Sucuklu yapacaktım yumurtayı, sonra yapmadım.
Hayır ya.
Ne?
Onu demedim.
Ne?
Zeytin.
Havuç.
<laughs> Hayır, zeytin. O dikkatimi çekti.
Zeytin oraya koydum ben. Ortaya koydum.
Niye öyle yaptım?
E sen yemiyorsun nasıl olsa biz yiyoruz zeytini.
Kavlardan mı yaptım? İnşallah kar yağmuru kaldan bana tutacak zaman zeytinleri bir tane daha
Tamam. Acıkmadın mı sen ye? Ye yavaş yavaş. Ben de su içtim.
suyu doydum.
Şey, yok yok bana diyor. Şaka. Bir saat oldu.
İyisin bu. Anne ileride kar poşetleri var.
Aşırı at, aşırı. Ben çıkayım da bir bacağımı
Nadir avokadolar büyümüş ha. Vay, ne kadar güzel büyümüşler bunlar. Tam bir yıl oldu bunları dikileli.
Maydanoz toplanması gerekiyor.
Onu ben toplarım şimdi maydanozu.
Organik maydanoz yiyeceğim.
Evet, toplarım, maydanozlar büyümüş.
Aa, orada ne var? Bir daha su tıkamış olmuş.
He?
Oraya bir şey olmuş anlamadım.
Ha, yaprak gelmiş oğlum, yaprak.
O yaprak değil de o duvarda bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar, maydanoz balkonda.
Anlamadım ben onu.
Burası kardeşimin evi, kız kardeşimin. İstanbul'da oturuyor. Yaz tatillerde geliyor, okul tatillerinde. Bu avokadoları ben dikmiştim. Geç. Bir sene oldu mu ben bunları dikeli kız? Bir sene oldu mu?
Aha,
Dikmiştim. Çekirdekten dikme yani, yetiştirme. Bayağı büyümüşler. Bunlara aşı gerekiyor galiba değil mi şimdi?
aşılanacak bence o.
Ama yazın aşılanması gerekiyor. Yazın.
He, bence o. Bir de şey de aşılanacak.
Nadir bunu, Nadir demişim. Kürşat bunları yazın yaptırsın nasıl oluyorsa.
Şey, Kürşat beceremez onu bence.
Ama yaptıracak, anlayan birine yaptırması lazım.
Ha, şey çünkü o mandalina, o evet o portakal da aşılansa portakal verir.
Havuz ziraatçılara. Aha, ziraatçılar bilir onu.
Bilen birisine yapmak lazım.
Hmm.
Bak maydanoza.
O maydanozu toplarım ben biraz da.
Görüyor musun ne kadar büyümüş?
Hmm.
Ben hiç bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştim.
Sevmiş şey. Alçak yerlerde maydanoz oluyor.
Da.
Sevmiş. Marul bile olur, böyle tek tek dikeceksin.
Ha olur işte aslında.
Ama tek dikeceksin, ekmeyeceksin. Böyle fidesine.
Sevmiş yerine.
Aa.
<laughs> Ay nedir çok komiksin. <laughs> Dedesi gibi bir de tekmik atıyor.
Kocaman sesi. Çocuk ya. İyi sülale ya.
Dedesi gibi hem hersleniyor hem ne yapmayı düşünüyor Hatice? Köpeği almadın, kediyi almadın.
Kız içinde şey var. İçinde bir sürü balkon malzemesi var. Bayağı dolu içi ha. Ivır zıvırı almış.
Şu bardağımın altlığını tut da bardağımı elime alacağım. O kadar soğuk değildir, sıcak değildir.
Şey, ıvır zıvırı her şeyi toparladı içi de bayağı.
Ha.
Bir sürü ıvır zıvır var içinde.
İyi şeyden de olmamış. Kapısını açmak isteyen de olmamış.
Yok. Ona şey lazım. Kürşat onu tam yapamadı böyle suydu vesaire
Ha.
Buna sakın binmeyin.
şey lazım.
Bu artık bizim yaşımıza göre
Basit bir kilit almak lazım.
Hı.
değil.
Bağladım ben onu.
Beni düşürdü.
Değil mi?
Bir şey içinde ne bayağı baktım, içinde bayağı malzeme var.
Ha.
Boru moru şey bayağı almış.
Haydi.
Çay bile ben soğumuş kapıda göreyim mi? Bugün 2 Şubat. Dün kar yağdı, bugün güneş açtı.
Yazın şuraları hep gezmek istiyormuş. Yukarılara falan çıkmak istiyorum. Gezelim.
Ha, orman mı yukarısı?
Yeşillik.
Ha.
Yürüyerek de gezeriz.
Arkalarda yol vardır oraya yukarı.
Ha, varmış ya. Şuralarda yol.
Ha. Bisikleti sürsene. Lan bisikleti sür oğlum. Bisiklet daha iyi bence.
Tamam. Zaten onu çıkartmam. Bizimkiler gelecektim aslında.
Ha, değil mi?
Ben takımım. Ben beni hiç geldim fark etmediler.
İşte bu avokadoları dikeli tam bir yıl oldu.
Daha yeni fark ediyorlar.
Bir yılda bayağı büyümüşler. Aşı vakti gelmiş bunların.
Aynen, bence aşı yapan birisi olsa.
De Kürşat bunları değerlendirsin.
Bu yapamayacağım. Bizimkiler arkasına getirdi. Ya ben yapacağım ama onu da.
Tamam, çok sesli.
Bu sene bunlar çiçek açmamış. Bu mandalina, portakal niye çiçek açmamışlar?
Bu sene işte yumuk yani açmamış.
Aslında şimdi onların çiçek açması lazımdı.
Bence bunlara ilaç mı konması lazım?
Bilmiyorum ki.
Bence bunlara ilaç konması lazım. Çünkü bir yaprakları canlı.
Ha.
Bizimkiler benim çağırıyor. Bekleyin.
Şimdi bakalım yasağını açar mı?
Bunlara ha.
Yani
Baksana ne kadar büyük.
Ha.
Mandalina olsa olur. Portakallı da. Bak bu portakal işte.
He.
Bu portakal.
Tamam.
yani çıkmıyorsun.
Hiç de çiçek şeyi yok şu anda.
Yok yok, çiçek yoktu. Mandalina da yoktu.
İyi be.
Ama ahududu ha.
Ha. Bu da yerini sevmemiş.
Abla.
Değil mi?
Şu abla var ya beyaz, şu çiçek beyaz açıyor böyle çok güzel kokuyor. Acayip güzel kokuyor onlar sarnıç. Buranın toprağı da azmış. Bunlar kurutulmuş. Çok çok seviyorum toprağı çiçekleri. Baban ağacı yapacağı ağaç neredeydi?
Anne bir buldum. Ay bir buldum.
Ay şu ağaç da ne güzel ağaçmış. Çiçek ağacı. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Geldik gidiyoruz yarın.
Şimdi şöyle, arabanın arkasında benim uzun bir çubuğum var. Yağmur yağdığında oraya alışkanlık edindim oraya. Geliyor mu yaprak, geliyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor mu diye.
Ay çok iyi, çok vallahi zahmet veriyoruz.
Arada sırada böyle bir geçenlerde gördüm ve vardı, attım ama bugüne kadar öyle bir risk yaratacak bir şey olmadı. Ama olabilir diye.
Ama bundan sonra olabilir çünkü bundan sonra ya bir şey geliyor.
Siz o zaman şöyle, ben göz kulak olmaya çalışıyorum da siz herhalde zaman ayarlı bir şey koydunuz. Sizin ışıklarınız yanıyor.
Işıklarımız, bahçe ışıkları yanmıyor. Ben yakarsam
İşte şey var ya, ön taraftaki mutfak.
Günaydın, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gönül Cedoğa. Yine çıktım, dışarıdayım. Dün kız kardeşime geldim. Kız kardeşimdeyim. Kız kardeşim okul tatiline gelmişti. 10 günlüğüne. Yarın dönecek. Bu akşam ondaydım. Çıktık şimdi dışarıda yürüyeceğiz. Ben de bir vlog başlattım. Hem yürüyeceğiz hem alışveriş yapacağız. Çarşıya doğru geçeceğiz. Giresun Teyyarüzü Mahallesi'ndeyiz. Arkadaşlar kanalımı izleyip videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Biraz yürüdüm. Soluk soluğa kaldım. Bu tarafa ilk defa geliyorum. Çok güzel. Bakayım şöyle. Geliyor musunuz? Haydi. <laughs> Ay burada video çekiyor. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Çok güzel. Bu tarafları seviyorum. Bu taraflar bahçeli. Yani evler bahçeli. Müstakil alan. Çok güzel. Nadir ne anlatıyorsun?
Nerede çocuklar?
Bir de pancarları. Marullar dikilmiş. Pancar, pırasa.
Hadi girelim.
İleride pırasa.
Bak ne güzel değil mi?
Evet.
Çok güzel. Sana diyorum şöyle bir tarla. <laughs> Sana diyorum şöyle bir tarla al, tarlaya gir. <laughs> Bak köpek de oldu.
Nerede?
Bak öyle bak.
Ha, burada da var bahçe. Bak bunlar hep müstakil bahçe. Lahana. Çiçekler. Marul. Güzel. Baksana.
Nadir bekle.
Karşısı da deniz. Bak burada da var evin bahçesinde yine.
Kıvırcıklar çok güzel.
Aha. Ispanak. Ispanak. Marul.
Çiçeğe bakar mısın?
Aha. Oturma yeri sedir.
Burada kovalar ekilmiş, marullar. Maydanoz var, marul var. Ne güzel. Kış hazırlığı, odunlar kapıda. Şurada kara lahana. Marul, bol bol marul dikmişler. Fide dikmişler. Bezelyeler var şurada ekili. Çangalı bak ne güzel. Yığmışlar, üstüne çıngıyla kapatmışlar. Önünde marul fidesi. Gözünü seveyim memleketimi. Ne oldu Nadir? Ne oldu Nadir? Ne oldu? Güneş yüzünü gösterdi. Pancar. Bir de şurada bezelye de dikmişler. Gel Nadir. Bir geçsem çamur. Ayağım çamur olur diye de geçmek de istemiyor.
Kim şuraya şöyle çıktı. Var ki. Nergis var ki ondan biz. Yaylada da var.
Bahçeye dikek
Tarlada da var. Bahçede.
Gece oradan yürürüz.
O yerini severse oluyor. Küstü mü göçüğü olmuyor.
Olur. Güneşi görünce olur orada.
Da yaylada çok var ondan.
Çok güzelmiş.
Bezelyeler büyümüş, fideler.
Köpek var oradan köpek var. Carrefour'da ne yapacağız? Migros'a gideriz, Günteş'e gideriz. Carrefour bir şey yok.
Bakarız haydi ne var ne yok. Ben bu tarafa gelmedim.
Tam teyzem gelecek mi?
Bakarız.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Vallahi döverim seni.
Bezelyeler büyümüş.
Baksana bezelyelere. Burada büyüyor. Sırda. Önce basma değil çok bakmışlar.
Dur ben avruyu çekeyim. Siz gelmeyin.
Bak mandalina ara o mandalinaları da çek.
Aha, limon bunlar.
Tamam.
Evet limon. Bak bu limonlar çiçek açmaya başlamış.
Bizim limonda hiçbir şey yok.
Bizimkiler açmadı. Bizimkiler niye açmadı ben anlamadım.
Bak.
Ama bizimkinin toprağı az. Bu kendi şey.
Az ya. O kökten alıyor.
He.
O kökten alıyor.
Bizimkinin toprağı az olduğu için bak
Bir sürü toprak koyduk oraya da aşırıktan.
çiçek açmaya başlamış bunlar.
He?
Çiçeğe vurmuşlar. Bak hep çiçeğe.
Değil mi?
Aha.
Ama aşağıdaki kara oradan bizim acıkıyor.
Evet, nergisler açmış. Çok güzel.
Ayağı ayakkabı çamur etmiyor bak. Öyle de yap. Toprak bak dereyi gördün mü?
Harika.
Dereyi de çeksin. Teyzesi bak küçük dere bu.
Ha, aha, ırmak.
Küçük dere.
Senin çiçeğini severim ben senin çiçeğini.
Çok güzel ya. Bir sürü.
Bizimki dediğim gibi dibi şeyde yani taşıma toprak. Kendi orijinal toprak olmayınca demek ki öyle oluyor.
Aynen. Baksana dibi toprak olanı ne kadar güzel veriyor.
Yani ne kadar güzel. Erikler baharı şaşırdı iklim, bak çiçek açmaya başlamış erikler.
Evet. Bu erik mi?
Ya evet, bugün Şubat'ın kaçı, 4'ü mü?
Ha, erik mi abla?
Evet, erik şu anda çiçek açmış. Yani iklimler de şaşırdı. Baksana.
Çıplak koku gibi bir şey. Kaldırıp atacaksın dedim. O zaman onu bıraktım, bunu aldım.
Ya Allah Allah.
Ha. Nereye gideyim? Gel gel.
Ali bu. Dur dur gitme, koşma. Kedi var orada, koşma.
Anne gelsene abi. Gel. Koşma. Koşma. Demek kimse içmeyecek. Anne gel. Gel. Gel.